Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Zorunlu emeklilik E Y T mağduriyetine dönüşmesin. altı yüz doksan altılı işçiler E Y T mağduru olmak istemiyor diye dün itibariyle bir açıklama yapıldı. Yetkili sendika hem Aile Bakanlığı'nda hem Sağlık Bakanlığı'nda Öz Sağlık İş Sendikası tarafından. E Y T ile ilgili düzenleme yapılırken altı yüz doksan sayılı K H K'nın geçici yirmi üçüncü maddesindeki zorunlu emeklilik mağduriyeti giderilmelidir. Kamuda gönüllülük esası dikkate alınmalı, nitelikli işçi kadroları zorunlu olarak boşaltılmamalıdır. Tehlikeye dikkat çekiyoruz. E Y T ile ilgili düzenleme binlerce mağduriyeti giderirken altı yüz doksan altılı binlerce işçi mağduriyet yaşayacaktır. Tecrübeli, verimli ve genç yaşındaki işçiden çocukların işe geleceğinden edecektir. Halihazırda yetersiz personelle işlerini yürüten kamuda telafisi mümkün olmayan zararlara neden olacaktır. E Y T zorunlu değil, gönüllü olmalıdır demiş. Öz Sağlık Sendikası arkadaşlar bugün itibariyle bir açıklama yaptı. E Y T çok can yakacak gibi görünüyor. Bir yandan problem hallolurken diğer yandan altı yüz doksan altı işler eğer on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar yasa düzeltilmezse on binlerce işçi zorunlu olarak emekli edilecek. O yüzden AK Parti'ye duyuralım, ortağa M H P'ye duyuralım. E Y T düzenlemesi çıkmadan zorunlu emeklilik olayını bir an önce kaldırınız. Yoksa binlerce işçi mağdur olup zorunlu olarak emekli edilecek. Arkadaşlar siz de zorunlu olarak emekli edilmek istemiyorsanız kanala abone olun, bildirim zilini açın ve bu videoyu paylaşın ve beğenin. Daha çok kişiye ulaşalım arkadaşlar. Bu problemi bir an önce halledelim.